Ve bu değişen iklim koşullarına uygun, suyu daha az isteyen bitkilere yönelmemiz gerektiğini düşünüyoruz.
Mersin Akdeniz Ziraat Odası kritik bir panele ev sahipliği yaptı. Konu küresel iklim değişikliği ve tarıma etkileri.
Maddi ve manevi olarak çok güçlü değiliz. Şartlar iyi değil genel olarak. Girdiler çok kötü. Biraz önce televizyon programında da sanayiyi anlattım. Tarım 1995'te %12'ymiş gayri safi milli hasıladan aldığı oranı tarımın.
Masada su krizi, üretimde düşüş riski ve çiftçinin geleceği vardı. Panelde Mersin Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Profesör Doktor Okan Özkaya ve iklim bilimci Profesör Doktor Levent Kurnaz iklim değişikliğinin tarımı nasıl vurduğunu anlattı.
Tropik, subtropik ürünlerin çok yaygın olduğunu biliyoruz. Az önce söyledim, turunçgiller, özellikle limon, bir miktar mandalin. Örtü altında gerek alçak gerek yüksek tünelde kabak başta olmak üzere domates, biber ürettiğimiz farklı ürünler. Bunun dışında süs bitkileri çok yaygınlaşmaya başladı.
Mersin Akdeniz Ziraat Odası Başkanı Musa Yılmaz, 2025'in doğal afet yılı ilan edilmesi gerektiğini söyledi.
Geçtiğimiz yıllarda Toroslar ilçemizin Çağlarca köyünde bir takım incelemelerde bulunduk. Sebebi neydi? Orada kivi kök kuruması vardı.
Ulusal Turunçgil Konseyi Başkanı Kemal Kaçmaz, iklim krizinin artık yeni normal olduğunu söyledi. MTSO Başkanı Hakan Sefa Çakır ciddi tabloyu açıkladı. Türkiye'nin tarım payı %50 küçüldü.
Ziraat odalarını daha etkin, bizleri daha etkin çalıştırmanız lazım. Yani sıkıştığınız zaman toplanıp gelin, ne istiyorsanız kahvelerde konuşalım, buralarda konuşalım ama o kadar kıymetli adamlar geliyor. Size gelecek 10 sene sonra ne olacak, 20 sene sonra ne olacağı anlatacak. Ve bu kişilere de dinlemek zorundayız. Dinlediklerinizi başkasına aktarmak zorundasınız. Gelecekte 2050'de hocam söyleyecek, burası kırmızı gözüküyor. Yani Mersin bölgesinde kırmızı, yani suyla ilgili, havanın sıcaklığıyla ilgili ciddi bir sorun olacak.